Merhaba arkadaşlar. Momentum Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle trigonometri çalışacağız. Dersimize başlamadan önce videonun altında bulunan indirme linkine tıklayarak dersimde kullanacağım P D F'yi indirip benimle beraber not tutabilirsiniz. Şimdi trigonometri bizim dokuzuncu sınıfta dik üçgenler konusunda görmeye başladığımız bir kısım. Ama biz asıl kısmı on birinci sınıfta başlıyoruz arkadaşlar. on birinci sınıfta ve on ikinci sınıf olarak bunu devam ettiriyoruz. Çok önemli bir konu. Her yıl soru sordular istisnasız. O yüzden e, iyi dinlemenizi ve dikkatli not tutmanızı istiyorum. Evet, hadi başlayalım. Öncelikle açı. Neler bilmeliyiz? Açı. Başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleşimine açı deniyor arkadaşlar. Açı, bakın şurada bir O noktası olsun. Şöyle bir A olsun. O A ışını ile arkadaşlar O B ışınının birleşimine biz açı diyoruz. Açıyı kollarla temsil ediyoruz. Açı bu değildir arkadaşlar. Bakın en büyük yanılgı bu. Açının arasında kalan alfa derecelik kısmı açının ölçüsü denir. Biz bunu açının ölçüsü diyoruz arkadaşlar. O halde biz açı kavramını kolları, açının ölçüsünü ise arkadaşlar aradaki kalan sayısal kısmı olarak göreceğiz. Şimdi bize diyor ki bir pozitif yönü var, bir negatif yönü var bunun. Pozitif yön dediğiniz şey arkadaşlar saat yönünün tersi. Bakın şöyle bir saat alın. Sizin saatiniz böyle aşağı doğru olurken bu yukarı doğru olacak. Biz buraya artı yön, yani pozitif yön, bakın okuyla gösterdim onu. Burası da aşağı doğru negatif yön. Bu şekilde kullanacağız. Bizde trigonometri pozitif ve negatif yönler çok önemli arkadaşlar. O yüzden bu ayrıntıyı atlamayın. Öncelikle ne öğreneceğiz? Açı ölçü birimlerini çalışalım. Derece, bir çember yayının üç yüz altmışta birini gören merkez açı bir derece olarak adlandırıldı diyor. Şimdi bir derecenin biz arkadaşlar açısal gösterimde altmış dakikaya, şu bir çizgiye biz dakika diyoruz. Bir dakikanın da altmış saniye, yani şu çift çizgiye de saniye diyoruz arkadaşlar, olduğunu söylüyor. Bu durumda arkadaşlar bir derece aslında altmış dakika çarpı altmış saniyeden üç bin altı yüz saniye olmak zorundadır. Peki buraya bakalım. Radyan bir çember yayının tamamını gören merkez açının ölçüsüne iki pi radyan olarak adlandırılır diyor. Arkadaşlar olay şu. Siz pi gördüğünüzde sakın bunu üç virgül on dört ile karıştırmayın. Bu pi derece demektir. Yani yüz seksen derece olacak arkadaşlar. iki pi üç yüz altmış, pi yüz seksen. Ne zaman pi görüyorsunuz onun yüz seksen olduğunu unutmayın trigonometrinin içinde. Geldik buraya arkadaşlar, bir soru vermiş. Diyor ki on üç bin altı yüz kırk derecelik açı kaç derece, kaç dakika ve kaç saniyedir diyor. Hemen şu geldi aklıma. bir derecenin üç bin altı yüz saniye olduğunu biliyorum. on üç bin altı yüz kırkı üç bin altı yüze bölüyorum.
Bu içinde üç kere var arkadaşlar. on bin sekiz yüz çıkarttığınızda bu sıfır, bu dört. on altıdan sekiz çıktı sekiz. Burada da iki kaldı. iki bin sekiz yüz kırk dereceniz kaldı. Bunu şimdi altmış saniye bölersiniz arkadaşlar. Bölümde kaç tane dakika olduğunu bulacağım. Ee, altmış bunun içinde dört kere var. iki yüz kırk, dört, dört, sıfır, yediye böldüm. Bu dört yüz yirmi yaptı. Çıkarttım. yirmi yaptı. O halde arkadaşlar bizim on üç bin altı yüz kırk derecelik saniyemiz üç tane derece, kırk yedi tane dakika ve yirmi tane saniye eşit olacaktır. Devam edelim. Bir başka şey açı ve derece sorusu var arkadaşlar. Diyor ki A açısını üçe bölün diyor. O halde kırk beş derece otuz altı dakika yirmi yedi saniye bölü üç artı seksen dört derece on altı dakika kırk saniye bölü dördü hesaplayalım. Bakın arkadaşlar hepsi tam üçe bölünüyor. üçe bölünmeseydi bir tanesi yanlardan onların eşitlerini alıp diğer tarafa ekleyecektik. Mesela burası bölünmüyor varsayıyorum. Buradan bir tane altmış alıp burasını doksan, şey, seksen yedi yapacaktım. Burasını otuz beş yapacaktım. Ama biz bölünmüş haliyle devam edelim. üçe bölüyorum bunu. on beş derece, on iki dakika ve dokuz saniye artı. Burasını dörde böldüm. yirmi bir derece, dört dakika ve on saniye olacak arkadaşlar. Şimdi bunları toplayalım. Hadi bunları alt alta yazıp toplayalım. Görmüş olurum hem. Buraya da yirmi bir derece, sıfır dört dakika ve on saniye. Topladım. dokuz, on dokuz, altı, on altı, altı, otuz altı. Yani otuz altı derece, on altı dakika ve on dokuz saniye olmalıdır. Şimdi bir üçgen vermiş. A B C üçgeninde A açısını, B açısını vermiş. Buna göre C açısı kaç derecedir diyor. O halde arkadaşlar şunu biliyorum. A açısı, B açısı ve C açısının toplam açısal değeri yüz seksen derecedir. O halde ikisini toplayıp yüz seksenden çıkartmak yeterli olacaktır. yirmi yedi derece, on üç dakika kırk beş saniye, seksen altı derece, yirmi üç dakika ve on bir saniye diyor. Şimdi taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Şimdi önce direkt toplayalım. altı, elli altı, altı, otuz altı, üç, elde var bir, on, on üç yaptı. Yani yüz on üç derece, otuz altı dakika ve elli altı saniye olacak. Şimdi bunu yüz seksenden çıkartacağız. Çünkü bu A ile B'nin toplamı oldu. Şimdi önce şunu yapıyorum. yüz seksen derece Eşittir aslında yüz yetmiş dokuz derece altmış dakikaya. Çünkü bir tane altmış tane dakika bir tane derece demek arkadaşlar. Aynı şekilde bu adam yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye demektir. Bakın altmış saniye bir dakika yaptı. Burası altmış dakika oldu. altmış tane dakika bir derece yaptı. Buraya eklediniz. Burası yüz seksen oldu. Şimdi bu adam toplam yüz seksen dereceyi temsil ediyor. Ben şu anda A ve B açılarının toplamı olan yüz on üç derece otuz altı dakika ve elli altı saniyeyi buradan çıkartıyorum arkadaşlar. altmıştan elli altı çıktı. Burası dört saniye. dokuzdan altı çıktı üç. Burası yirmi üç dakika. Burası altı. Burası altı. altmış altı derece olacak. yirmi üç dakika ve dört saniye. Şimdi gelelim. Bu durumda derece ve radyan arasında şöyle bir durum oluşuyor arkadaşlar. Madem derece üç yüz altmışı temsil ediyor, radyan iki pi'yi temsil ediyor. O zaman derecenin üç yüz altmışa bölümüyle radyan iki pi'ye bölümü birbirini eşitlemek zorunda. Bu durumda bunları iki ile sadeleştirirseniz arkadaşlar aşağıdaki ifade oluşacak. Derece bölü yüz seksen, radyan bölü pi eşitliği karşımıza çıkacaktır. Şimdi şöyle bir soru yapacağız. Ölçüsü yedi pi bölü üç radyan olan açı kaç derecedir diyor. Şimdi bizim yazdığımız özellik şuydu. Derece bölü yüz seksen, radyan bölü pi olacak. O halde derece bölü yüz seksen, yedi pi bölü üç bölü pi olacak. Bunlar birbirini sadeleştirir. Derece bölü yüz seksen, yedi bölü üç olacak. Bu bunu götürdü altmış. Derece buradan dört yüz yirmi olacaktır. Şimdi bunu böyle yaptığınız zaman ben böyle yapmak istemiyorum. Bu kadar uzun işlem yapmaya gerek yok. Bunun pratiği şudur. Ne dedim dersin başında? Pi gördüğünüz yere yüz seksen yazın. O zaman bu adam yedi çarpı yüz seksen bölü üç demek. Bu bunu götürdü. altmış yaptı. yedi kere altmış dört yüz yirmi yapacak. Bu şekilde çözmek daha kolay. Evet, bir tane dörtgen sorumuz var. Diyor ki C B A açısı A D C açısının iki katıymış. C B A'ya iki x diyelim. A D C'ye yani şuraya x diyelim. D A B açısı yani şurası otuz derece. Şu D C B'de beş pi bölü altı vermiş. Önce bunu bir dereceye çevirelim. Buradan bu yüz elli derece yaptı. O halde şurası yüz elli yaptı. Şimdi bir dörtgen iç açıları toplamı arkadaşlar kaç yapacak? üç yüz altmış toplayalım.
Bu üç yüz altmış yaptı. Bununla bunun toplamı yüz seksen. yüz seksen artı üç tane x eşittir üç yüz altmış. Bunu böyle aldım. üç tane x eşittir yüz seksen oldu. üç yüz altmıştan çıkartınca her tarafı üçe böldüm. X buradan altmış derece yaptı. Şimdi x altmış derecesi bize ne soruyor? Ha, direkt A D C'yi soruyormuş arkadaşlar. Yani cevabımız altmış derece olacakmış. Bir toplama işlemi vermiş. on yedi pi bölü altı artı iki pi bölü beş radyanlık açı kaç derecedir diyor. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bunu direkt on yedi çarpı yüz seksen bölü altı yazayım. Bunu da iki tane yüz seksen bölü beş yazayım. Bu bunu götürdü otuz. Bu bunu götürdü otuz altı yaptı. on yedi ile otuzu çarptım. Burası beş yüz on yaptı. iki ile otuz altıyı çarptım. yetmiş iki yaptı. Toplamları beş yüz seksen iki derece olacaktır. Evet, şimdi asıl öğretmek istediğim yere geldim. Esas ölçü konusuna. Diyor ki alfa sıfırdan büyük eşit ve k eleman tam sayı olmak üzere alfa artı üç yüz altmış çarpı k ölçülü açının esas ölçüsü alfa derecedir. Alfa artı iki pi k ölçülü açının esas ölçüsü de alfa radyandır. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Esas ölçü sıfırla üç yüz altmış derece arasında ya da sıfırla iki pi arasında kalmalı. Yani buradaki olay, siz şurada uyarısını vermişim. İçindeki üç yüz altmışları atabiliyorsunuz. iki pi'leri atabiliyorsunuz demektir. Peki bunun anlamı ne? Bakın şimdi. Bunu şundan dolayı çizdim. Şöyle bir tane açı verdim. Şu alfa derece. Siz bunu bakın pozitif yönde taradınız. Şöyle döndünüz alfadan. Bir tur daha döndünüz. Şuraya geldiniz. Bir tur daha döndünüz. Şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Burası alfa ise şurası arkadaşlar bizim buna üç yüz altmış derece ekleyip geldiğimiz yerdir. Yani şu adam alfa artı üç yüz altmış derece demektir. Burası ise bir üç yüz altmış daha eklediğiniz alfa artı yedi yüz yirmi derece dediğiniz yerdir. Şimdi demek ki biz her üç yüz altmışta bir aslında aynı yeri buluyoruz. Aynı açıyı buluyoruz. Ben size kırk dereceden bahsediyorsam kırk derecenin arkadaşlar dört yüz dereceye denk olduğunu, onun da yedi yüz altmışa denk olduğunu, bin yüz yirmi dereceye denk olduğunu söyleyebilirim. Yani bin yüz yirmi derece ile kırk derece aslında aynı esas ölçüyü oluşturacaktır bizim için. Peki şöyle bir soru var karşımıza. Ne yapacağız arkadaşlar? İçindeki üç yüz altmışları atabildiğinize göre demek ki ne yapmamız lazım? Bunu üç yüz altmışa bölüp kalanını bakmamız gerekiyor. O halde bu adamı üç yüz altmışa bölüyorum. İçinde tam tamına beş kere var. bin sekiz yüz yaptı. Bunu buradan çıkarttım. Burası yedi. Burası iki. on birden sekiz çıktı. üç yüz yirmi yedi. Bu adam sıfır ile üç yüz altmış arasında olduğuna göre sizin esas ölçünüz arkadaşlar üç yüz yirmi yedi derece olur.
Negatif olması bir şey fark etmeyecek bizim için. Olay bunu negatif yönden bakmanız anlamına geliyor. Şimdi eksi bin iki yüz kırk beşin de içinde arkadaşlar kaç tane üç yüz altmış var ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu hatırlatayım. Bölme işlemi yaparken şuraya koyduğunuz sayı bu yukarıdakinden küçük olmalı. O halde negatif sayılar aşağı doğru gittikçe değerleri küçülecektir. O yüzden şuraya öyle bir sayıyla çarpacağım ki, öyle eksi bir değerle çarpacağım ki bu üç yüz altmışı bunu mutlak değerce geçmesini istiyorum. O yüzden eksi dört. Amaç açıyı sıfır ile üç yüz altmış arasına sokmak. Çünkü negatif bir açı yok elimizde. Negatif açı kalmamalı. Hep pozitif olmalı. Eksi dört ile çarptım. Eksi bin dört yüz kırk yaptı. Sonra çıkarma yapıyorsunuz. Bakın bu çıkarma şu ikisinin eksi eksinin çarpımının artıya dönmesi demektir. O halde sizin elinizde bin dört yüz kırktan bin iki yüz kırk beşin çıkartılması gereken kısım kalıyor. Burası beş yaptı, burası dokuz yaptı, burası bir yaptı. Yani yüz doksan beştir bizim cevabımız esas ölçü olarak. Yani şunu demek istiyorum. Eksi ifadelerin içindeki üç yüz altmışları atmak üzerine sürekli üç yüz altmış eklemekle aynı anlama gelir. üç yüz altmış ekleyin sürekli. Dördüncü üç yüz altmışınızda bu adam pozitif hale dönüp yüz doksan beş derece olacaktır. Devam edelim. Peki radyanlı bir soru gelirse ne yapacağız? O yüzden yetmiş bir pi'yi önce beşe bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada pi yazıp yazmaması önemli değil. Ee, şöyle olacak. Şuradan içinde bir tane var. beş, iki, yirmi bir, dört tane var. yirmi yani bir kaldı. O halde bu adam aslında şu demek. on dört tane pi artı pi bölü beş demektir. on dört pi tam iki pi'nin katı olduğu için arkadaşlar tam yedi katı. Bunu atabilirsiniz. Cevabınız bu olmalıdır. Bakın bu tarz sorulardaki en önemli şey. En önemli çözüm metodu. Bu adam paydada beş ise iki katına böleceksiniz. iki katına bölüp bulacağız. yedi kere yetmiş cevabınız bir yaptı. O halde pi bir pi yani pi bölü payda asla değişmez. Pi bölü beş olacak. Şimdi bakın bununla ilgili başka bir örnek daha yapalım. yüz otuz iki pi bölü yediden bahsediyor. Bunun esas ölçüsü kaç radyandır diyor. Hemen şunu yapacağım. yüz otuz ikiyi yedinin iki katı olan on dörde bölüyorum. Şimdi bunun içinde bu dokuz kere var. yedi, dört kere dokuz altı, otuz altı. Burası da yirmi yaptı. Yani altı kaldı. O halde arkadaşlar bakın altı pi payda değişmeyecek. Bölü yedi cevabımız olacak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt çıkar bu.
Şöyle bir şey yapalım. Negatif olursa ne yapacağız? Bunu yine aynı şekilde arkadaşlar bunun iki katına bölüyorum. Az önce söylediğim gibi burayı öyle bir şeyle çarpacağım ki bunda bunu şunu mutlak değerce geçecek. Eksi on ile çarpıyorum. Eksi yüz kırk yaptı. Şu eksi eksinin çarpımı artı yaptı. yüz kırktan yüz otuz beş çıkartınca burası beş yaptı. Demek ki bizim cevabımız beş pi bölü payda aynı olacak yedi. Geldim böyle bir soruya. Eksi iki yüz yirmi bir pi bölü altı radyan esas ölçüsü kaç radyandır diyor. O halde eksi iki yüz yirmi biri altının iki katı olan on ikiye bölüyorum. Bunda on dokuz kere var, yani eksi on dokuz kere. Çarparsan eksi iki yüz yirmi sekiz yapacak. Bununla bunu çıkarttığınızda burası artı yaptı. Yani artı iki yüz yirmi sekizden iki yüz yirmi biri çıkartırsanız burası yedi yapacak. O halde cevabınız yedi pi bölü altı olacaktır. Evet arkadaşlar, yönlü açılar ve esas ölçü konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.